Her biri savcılığa yapılacak ihbarlara bile konu olamayacak tipte irtica örnekleri sıralandıktan sonra konu alakasız şekilde Cumhurbaşkanlığı seçimine bağlanıyor ve bu tür davranış ve uygulamaların Genelkurmay Başkanı'nın 12 Nisan 2007 tarihinde yaptığı basın toplantısında ifade ettiği Cumhuriyet rejimine sözde değil özde bağlı olmak ilkesine uymadığı ifade ediliyordu. Yani meclise bir kere daha kimi seçmemesi gerektiği dikte ediliyordu. Yazının sonunda tabii ki tehdit cümleleri vardı. Türk Silahlı Kuvvetleri gerektiğinde tavrını ve davranışlarını açık ve net bir şekilde ortaya koyacaktır deniliyor ve tüm muhtıra ve darbelerin temel dayanak noktasına vurgu yapılıyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri bu niteliklerin korunması için kendisine kanunlarla verilmiş olan açık görevleri eksiksiz yerine getirme konusundaki sarsılmaz kararlılığını muhafaza etmektedir. Muhtıra ilk tur oylamadan ve seçim Anayasa Mahkemesi'ne intikal ettikten sonra yayınlanmıştı. Temel olarak etki alanı hem Anayasa Mahkemesi hem de bir sonraki tura katılmayı isteyebilecek milletvekilleriydi. Tabii eğer 1971'de olduğu gibi muhtıradan fazlasıyla etkilenen hükümet pılını pırtını toplayıp giderse de hiç fena olmazdı hani. 12 Mart 1971'de verilen muhtıradan birkaç saat sonra Başbakan Demirel şapkasını bile almadan siyaset sahnesinden çekilivermişti. Aradan geçen 36 senede belli ki bir taraf hiç değişmemişti. Acaba diğer tarafta durum neydi?
Bu açıklama hükümete karşı bir tutum olarak algılanmıştır. Kuşkusuz demokratik bir düzende bunun düşünülmesi dahi yadırgatıcıdır. Başbakanlığa bağlı bir kurum olan Genelkurmay Başkanlığı'nın herhangi bir konuda hükümete karşı bir ifade kullanması demokratik bir hukuk devletinde düşünülemez. Genelkurmay Başkanlığı hükümetin emrinde görevleri anayasa ve ilgili yasalarla tayin edilmiş bir kurumdur. Anayasamıza göre Genelkurmay Başkanı görev ve yetkilerinden dolayı Başbakan'a karşı sorumludur. Devletimizin yüce makamı olan 11. Cumhurbaşkanı'nı seçme sürecinde böyle bir metnin hem de gece yarısı ortaya çıkması son derece dikkat çekicidir. Bunun bu hassas dönemde Anayasa Mahkemesi eksenli tartışmalar yapılırken ortaya çıkması, yüce yargıyı etkilemeye yönelik bir girişim olarak algılanacaktır. Türkiye'nin uluslararası toplumda itibarını zedeleyen, çağdaş dünyadaki konumuna zarar veren, Türk ekonomisinin istikrarını tehdit eden, demokrasiye aykırı ve Türk milletinin vicdanında yara açan davranışlardan tüm sorumluluk sahiplerinin kaçınması gereklidir.
Güven ve istikrarı zedeleyenler, ülkemizin ve milletimizin âli menfaatleri bakımından doğuracağı olumsuz sonuçların sorumluluğunu da yükleneceklerini bilmelidirler.
Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir ilk daha yaşanıyordu. Meseleleri kısa ve antidemokratik yollardan kendi çıkarına halletme girişimi siyasi irade tarafından en demokratik ve zarif biçimde ilk defa işte böyle engelleniyordu. Türkiye bambaşka bir bakış açısına kavuşmuştu ve cin bir daha girmemek üzere şişeden çıkmıştı. Tarih 28 Nisan 2007.
2007 Nisan'ında Türk demokrasisi arka arkaya çok ciddi sınavlardan geçiyordu. Şimdi de sırada yargı sınavı vardı. Acaba Anayasa Mahkemesi nasıl bir karar verecekti? Ve verilen karar sonrasında Türkiye'yi neler bekliyordu? Bütün Türkiye'nin gözü şimdi de Anayasa Mahkemesi'ndeydi.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası madde 138. Hiçbir organ, makam, merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere ve hakimlere emir ve talimat veremez, genelge gönderemez, tavsiye ve telkinde bulunamaz.
367'ye gerek yok doğrultusunda bir karar alacak olur ise bu Türkiye'yi çok tehlikeli bir çatışmaya sürükleyecektir.
367 iddiasını görüşen Anayasa Mahkemesi'ne birinci turla ikinci tur arasındaki 3 gün içinde 3 ayrı yerden müdahale geldi. Birincisi gerektiğinde tavır koyarız içerikli askeri muhtıra. İkincisi CHP Genel Başkanı Baykal'ın çatışma çıkar şeklindeki açık tehdidiydi. Üçüncüsü ise bir baskı unsuru olarak bu araya sıkıştırılan Şener Eruygur liderliğindeki ikinci Cumhuriyet mitingiydi. Bu sefer yer Çağlayan'dı ve yine bir kısım medyanın yaptığı haydi mitinge çağrılarıyla toplanan kalabalıklar aynı medyanın dev aynasında milyonlar olarak lanse edilecek, bakın gördünüz mü Türk halkı Abdullah Gül'ü de istemiyor denilecek, Anayasa Mahkemesi'ne kitlesel mesaj gönderilecekti. Türkiye işte bu baskılar ve gerilimler altında Anayasa Mahkemesi'nin vereceği karara kilitlenmişti. Bir aydır devam eden ve işin içine her türlü oyunun girdiği bir süreç sonunda yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimi Anayasa Mahkemesi'nin 1 Mayıs 2007 tarihli kararıyla iptal edildi.
Büyük Millet Meclisi söz konusu kararının yürürlüğünün durdurulmasına karar verilmiştir.
Asker muhtırası dahil her şey denenmiş, başarılı olunamamıştı. Ancak Anayasa Mahkemesi son duraktı. Bu mahkemenin kararına itiraz edilemiyordu. Karar ise yine 9'a 2 oy çokluğuyla alınmıştı.
İşte bu da son darbeydi. Artık siyaset yolları tıkanmıştı. Abdullah Gül adaylıktan çekildi ve genel seçim erken seçim oldu.
Cumhurbaşkanlığı adaylığından vazgeçiyorum. Artık değerli arkadaşlar, bundan sonra söz milletindir. Ve kendimizi de millete emanet ediyorum. Doğrusu neyse millet buna günü geldiğinde karar verecektir.
Millet sözünü 22 Temmuz 2007'de söyledi. Halkın oyuyla meclise girip halka sırtını dönenlere, meydanlarda toplanan kalabalıkları Türkiye'nin tamamı olarak lanse etmeye çalışanlara, milletin iradesinin temsil edildiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hariçten müdahale etme cüretini gösterenlere, her fırsatta darbe darbe diye kalemini kıranlara, meclisin Cumhurbaşkanı seçmesini imkansız hale getirdiklerini sananlara ve milli iradeye her fırsatta müdahale ederek milleti huzursuz edenlere.
Cumhuriyet tarihine şöyle bir dönüp baktığımızda toplum olarak yaşadığımız her dönemin başında ve sonunda bir askeri müdahale olduğunu görüyoruz. Bu utanç verici bir durum olsa da bize düşen bu müdahaleleri sümen altı etmek ya da unutmak değil, ortaya çıkarmak ve hesaplaşmak olmalıdır. Çünkü hesaplaşmadığımız sürece bunların sonunun geldiğinden emin olamayacağız. Programımızın sonunda gerçek demokrasiye kavuşmuş bir Türkiye'de yaşayabilmek ümidimizi tekrarlıyor, bizlere göndermiş olduğunuz mailleriniz için teşekkür ediyor ve haftaya tekrar buluşmak üzere iyi akşamlar diliyoruz.